Yok la. Ebenin amma. Ebenin amigo mozoko roko poko toko.
Lan abi ne yapıyorsun?
Abi ne yapıyorsun?
Space'e bassana.
Bastım! Bastım! Lan bastım orospunun çocuğu tut artık!
Basmadın.
Düşeceğim muhtemelen de bir noktada. <laughs> Hayır oğlum ne yap? Ben yemin ederim basmadım o jumpa. Allah belamı versin, o ikinci jumpa basmadım.
Burada mı yapıyor adam? Burada mı yapıyor adam? Burada mı yapıyor? Ya bak!
Çok tırstırdı beni ya. Ağzına sıçayım Ömer. Ömer niye böyle bir şey yaptık Ömer? Ömer yatağa... Ömer! Atladık işte aşağı Ömer.
Bayağı geri geldim ya. Burada nasıl geçeceğiz? Ananın.
Ananın amı, ananın amı. Ya siktir git ya.
Şş, nazar değdirme, açma şu ağzını. Ananı sikerim.
Hayır! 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 Ananı sikeyim ya. Nefret ettim şu an hayattan. Burada dur, burada dur. Ananı sikeyim. Tamam, tamam. Harika.
Ya kanka. Kanka! Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ya.
Hediye. Ananı sikerim! Kanka! Orospu çocukları yapacağınız fake'in yer altının anasını götünden sikeyim. Ah çatır.
Ya yok artık ya. <laughs> Allah kişiye bak ya. Aa.
I made it. I fucking made it. Yes. Yes. Oh yeah. Fuck yes, dude.
Buraya atlayabiliyoruz mu?
Zıpla. Tekrardan. Heh. Atla. Atladın. Hadi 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 hadi.
Come on!
Come on! Come on!
Ama come on! Come on guys!
Oho. Aşkım yatağı zorlamasam mı orada acaba?
Ya yatak orada ama onun işi.
What the? What the fuck? What the f?